Kendi soyadıyla birlikte eşinin soyadını da kullanıyor.
Evet.
Ama artık isterlerse sadece kendi soyadlarını kullanabilecekler. Tabii ki yargı paketi yasalaşırsa, yasalaştıktan sonra mümkün olacak bu. Onun haricinde yine önemli maddelerden birisi malum bu denetimli serbestlik nedeniyle cezasızlık algısı oluşuyor. Yargıda böyle bir, yani en azından dışarıdan bak. Onun haricinde az önce söylediğim gibi hakim ve savcıların terfi sistemine ilişkin bir güncelleme ya da işte 2 ayda bir, 1,5-2 ayda bir bu sporda şiddete yönelik konuşuyoruz ve bununla ilgili bir düzenleme beklentisi herkeste var aslında. Ama şu an görünen yargı paketindeki taslak çalışmada en azından bu düzenlemede yok. Fakat meclis görüşmeleri sırasında, yani komisyon aşamasında olabilir, genel kurul aşamasında olabilir, bunlar eklenebilir ki bunu yani hükümet kanadından gelecek, işte AK Parti kanadından gelecek daha doğrusu bir
Yıllarca terörle anıldı. Özellikle Gabar Dağı'nda yapılan operasyonları benim askerlik yaptığım zamanda hatırlıyorum, 30 yıl önce. Çok fazla duyardık ve Gabar Dağı gerçekten ürkütücü bir yerdi ama şu an için herhalde o ürkütücülüğü daha farklı bir boyutta.
40 bin varile ulaştığını açıkladı dün bakan günlük üretimin. Bu üretimin 40 bin varilden 100 bin varile çıkarılması hedefleniyor. Burada iki önemli şey var. Birincisi ekonomiye yaptığı katkı, yani altını çizmek gerekiyor. İkincisi de o petrolün artık hani bu şu an itibariyle Gabar'da bulundu, petrol çıkart, sevindirici haberlerin devam etme olasılığı çok yüksek. Ham maddeye dönüştürülmesi daha yüksek ihtimal, hem de devamlılığının geleceği ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla bakıldığı zaman yani bir taraftan işte doğalgaz arama çalışmaları devam ediyor. Hala Karadeniz'de de işte Doğu Akdeniz'de de Karadeniz'den ya da Doğu Akdeniz'den gelecek olası doğalgaz müjdeleri mesela önümüzdeki süreçte ya da Gabar petrolünün aynı şekilde devam etmesi ihtimali gerçekten insanı umutlandırıyor. Önümüzdeki günlerde ilgi.